Evet, gelelim üçüncü sorumuza değerli arkadaşım. Sorumuzu okuyoruz. Aşağıdaki verilen sehpanın yüzeyinin zemin ile birbirine zemini, zeminleri birbirine paraleldir. Oluşan alfa, beta ve teta açısı ile ilgili şunlar bilinmektedir diyor. Burada bir M kuralını gördün mü? Hatırlıyor musun? E, zeminler birbirine paralelse burada da bir M'yi hatırlıyorsak eğer paralel doğrular arasında aynı yöne bakan açıların dar açıların ölçüleri toplamları birbirine eşitti. Yani alfa artı teta eşittir beta idi. Hatırladın mı? Evet değerli arkadaşım, ondan sonra ne demiş? Beta, evet altmış sekiz pi bölü on beşin esas ölçüsü beta'dır demiş. Tamam, yüz yirmi dört pi bölü on beşin esas ölçüsü teta'dır demiş. Buna göre x'in esas ölçüsü alfadır. Yani bizden istenen şey aslında alfa. Alfa açısını bulup esas ölçüsü aşağıdaki seçeneklerden hangisi alfa açısını veriyorsa o zaman x doğru cevaptır. Dolayısıyla bizden istenen şey alfa idi. Alfa nedir? Beta eksi teta'dır. O zaman beta'yı bir bulalım. Ee, altmış sekiz pi bölü, hemen bakıyoruz. altmış sekiz pi bölü on beş. Paydanın iki katı. otuz. otuz kaç defa vardı altmış sekiz pi'nin içerisinde değerli arkadaşım? iki defa vardı. Yani altmış pi bölü on beş artı sekiz pi bölü on beş. Demek ki e, esas ölçümüz yani betamız sekiz pi bölü on beş. sekiz pi bölü on beş eksi. Gelelim nereye? Teta'ya değerli arkadaşım. Teta'mız neydi? yüz yirmi dört pi bölü on beşti. Paydanın iki katı otuz. otuz, yüz yirmi dördün içinde kaç defa var? dört kere var. O da yüz yirmi pi dört çarpı otuz, yüz yirmi pi bölü on beş yapacaktır. Artı dört pi bölü on beş yapar. Doğru mu? Esas ölçümüz dört pi bölü on beş. O zaman çıkartırsak dört pi bölü on beşten bizden istenen alfa açısı dört pi bölü on beş derecelik bir açı olacaktır. Dolayısıyla seçeneklere şöyle bir göz gezdirdiğimizde hangi seçeneğin esas ölçüsü dört pi bölü on beş ise sorumuzun cevabı odur. Ee, ortadan başlamak istiyorum. Ortadan başlayayım. on beşin iki katı otuz. Kaç defa var? dört, otuz. iki kere var. altmış pi bölü on beş artı dört pi bölü on beş. Aha. Esas ölçümüz <laughs> ortadan başladı ve doğru çıktı. Sorumuzun doğru cevabı altmış dört pi bölü on beş, yani nedir? C seçeneği olabilir. İstersen birkaç seçeneğe daha bakalım. otuz yedi pi bölü on beş. otuz, on beşi iki ile çarptık otuz. Tamam. O zaman otuz pi bölü on beş artı nedir? yedi pi bölü on beş. Doğru mu? Esas ölçümüz yedi pi bölü on beş olabilir mi? Olamaz. Yani diğer seçeneklere de baktığımız zaman olmadığını görebileceğiz. O zaman üçüncü sorumuzun doğru cevabı değerli arkadaşım nedir? C seçeneğidir.
Evet, şimdi bakalım arabanın hız göstergesindeki ibrenin üç farklı başlangıç ve bitiş aralıklarıyla aş-, aralıkları aşağıdaki konumlarda verilmiştir diyor. Hı hı. Başlangıcımız bu, bitişimiz buysa bu arabanın e, sayacı bu tarafa doğru hareket etmiştir ki bu taraf saat yönü olduğu için negatif yöndür, değil mi? Negatif yön. Hı hı, özür diliyorum. Biz size defalarca söylüyoruz. Her soruyu önce iyice bir oku, ondan sonra çözmeye başla. Ben de soruyu okumadan çözmeye başladım. Kusuruma bakma. Her <laughs> Evet, ne diyoruz şimdi? Devam ediyoruz. Her başlangıç ve bitiş aralığındaki arabanın hızı artıyorsa sürekli artarak, e, sürekli artarak, azalıyorsa ise sürekli azalarak devam ettiğine göre diyor. Artıyorsa sürekli artıyor, azalıyorsa sürekli azalarak devam ettiğine göre diyor. Hangi durumlardaki ibrenin hareketli hareketi sırasında oluşan açı pozitif yönlüdür diyor. Aha, çok güzel. O zaman e, birincisi negatif yönlü olduğunu söylemiştik. İkinciye gelelim. İkincide evet, arabanın e, ibrenin başlangıç noktası burasıysa, bitiş noktası burasıysa o zaman ibre buraya gelebilmesi için böyle hareket etmiş olacaktır. Dolayısıyla bu pozitif yöndür, değil mi? Bu şekilde hareket ediyorsa pozitif yön. Pozitif yön. İkinci seçeneğimiz pozitif yön. Bizden hangisinin pozitif yönlü olduğunu söylüyor. İkiyi bulduk. Başlangıç noktamız burası ve bitişimiz burası ise o zaman değil mi? Buradan buraya gelmiş hareketli. Evet. O zaman ne diyebiliriz? Buna da ee, ne diyoruz? Saat yönünün tersi olduğu için bu da pozitif yön olur mu? Olur. Dolayısıyla iki ve üç değil mi? Evet, seçeneklere şöyle baktığımız zaman iki ve üç değil mi? Evet. Sorumuzun doğru cevabı iki ve üç. Dolayısıyla sevgili arkadaşım nedir? E seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda bu şekilde sonuna geldik. Gelelim beşinci sorumuza. Evet. Yukarıda dönme dolaptaki her kabin arasındaki mesafe eşit. Tamam. Her kabin arasındaki mesafeler eşit. Yani şuralar, buralar, buralar. Her kabin, bunlar kabinler arasındaki mesafeler eşit. Ve A O B açısı otuz derece diyor. A O B yani şuraya merkez olarak kabul edersek o zaman her bir açı arası, her bir açı otuzar dereceden demek ki evet tamam üç yüz altmış derece her bir açı eşit. Dönme dolap saat yönünde tersine üç buçuk tur attıktan sonra. Şimdi değerli arkadaşım saat yönünün tersine üç buçuk tur atıyor. Şimdi saat yönünün tersi ne taraf? Saat yönünün, e, saat yönünün tersi diyor. Yani pozitif yön aslında. Pozitif yön bu taraf. Doğru mu? O zaman üç tur atsa da bir, iki ve üç tur attığı zaman yine hareketli buraya geldi mi? Geldi. Şimdi hareketlimiz yine üç tur sonunda A noktasına yine geldi mi? Geldi. Ee, ondan sonrasında ne yapacak? Ne diyor? üç buçuk tur dediğine göre bir de yarım tur atması lazım. Doğru mu? E, sonuçta yarım tur ne demek? Tam bir turun yarısı. Yarım tur derse o zaman tam karşıya yüz seksen derecelik açı yapar ki tam karşıya gelir mi?
Pardon, biraz fazla çizdim. Evet, tam karşıya ne yapacaktır? Gelecektir. Şuradan şöyle gelecektir. O zaman bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı çarpı yüz seksenden, pardon altı çarpı otuzdan, e, altı çarpı otuz dedik. yüz seksen derece yapar. Ancak, ancak yüz seksen derece buraya geldi. E bir de bize, bizden istediği şey nedir aslında? Bizden istediği şey e, A kabinin x ekseniyle pozitif yönde yapmış olduğu açının ölçüsünün kaç derece olduğu. X ekseniyle pozitif yön burası değil mi? Evet, burası. O zaman komple bu açı. Dolayısıyla burası kaç derece olacaktır? Buradan başlayacak olursak o zaman bir otuz derecede buradan eklememiz gerekecektir ki esas ölçümüz esas ölçümüz ne olacaktır değerli arkadaşım? Biraz daha düzgün yazalım. Evet, esas ölçümüz yedi çarpı üçten yedi çarpı otuzdan iki yüz on derece olacaktır. Tekrar ediyorum, üç buçuk tur attığına göre saat yönünde isterse beş buçuk tur atsın, fark etmez. Sonuçta tam tur yaptığında yine aynı noktaya gelecek mi? Gelecek. üç defa döndü. Yarım tur gitmesi demek A üssü noktasında olması anlamına gelecektir ki bu A üssü noktasının da başlangıç noktasıyla yapmış olduğu açımızın değeri de ne olacaktır? Her bir açı açısı otuz derece olduğuna göre yedi tane otuz derece, o da iki yüz on derece olarak bulunacaktır. Anlaştık mı değerli arkadaşım? Evet. O zaman beşinci sorumuzun da doğru cevabı neymiş? D seçeneğiymiş. Geldik altıncı sorumuza. altıncı soruda bizi neler bekler bakalım bakalım bakalım. Evet. Dakikada beş yüz kırk kez dönen bir kompakt disk. Bir dakikada kırk, beş yüz kırk kez dönüyor bir dakikada. Bir dakikada. Yani bu da altmış saniye. Neden altmış saniye dedim? Çünkü disk oynatıcıya konulan bir diskte alınan A noktasının bir bölü yirmi saniyede süpürdüğü açı kaç derecedir diyor. Ha, saniye olarak söylüyor değil mi? O zaman ne yapabiliriz? altmış saniyede beş yüz kırk, beş yüz kırk kez beş yüz kırk derecelik açı yapacak. Doğru mu? Yani düzeltiyorum. beş yüz kırk derece demedim. altmış saniyede beş yüz kırk kez döner ise döner ise bir bölü yirmi saniyede ne kadar dönecektir? Önce ne kadar kaç e, ne kadarlık döndüğünü hesap edelim. Onu da üç yüz altmışa göre oranlayacağız. O zaman ne diyeceğiz değerli arkadaşım? Soru işareti eşittir beş yüz kırk çarpı bir bölü yirmi bölü altmış diyoruz değil mi? Evet. Bunu bunu sadeleştirsek elli dört. ikiye bölersek yirmi yedi. Yani bu yirmi yedi bölü Ee, kaç tur yapacaktır? Soru işareti eşittir. Bizden istenen ne kadarlık dönme açısı, dönme durumu yirmi yedi bölü altmış. Bunu da sadeleştirelim. Ee, üçe bölelim. dokuz bölü yirmi mi yapacaktır? Evet. Demek ki dokuz bölü yirmi kez dönmeye çalışacak, dönecek. O zaman tekrar ediyoruz. altmış saniyede yani bir dakikada beş yüz kırk tur atarsa bir bölü yirmi saniyede yirmi dokuz bölü yirmi tur atacaktır. O zaman bir tur at, e, bir tur üç yüz altmış derece değil miydi? Evet. dokuz bölü yirmi tur kaç derece olacaktır? Değil mi? Düz oran, e, doğru orantı. Buradan eşittir. üç yüz altmış çarpı dokuz bölü yirmi olur ki bunlar birbirini götürür. on sekiz kalır. Buradan değerli arkadaşım buradan ne geliyor? yüz altmış iki derece mi geliyor? Evet, yüz altmış iki derecelik dönme açısına sahip olacaktır ki bu da sorumuzun doğru cevabının D seçeneği olduğunu bize gösterecektir. Evet, devam ediyoruz. Geldik yedinci soruya. Matematik Caddesi'nde evlerin numaraları derece biriminden tam sayı olacak şekilde bir, iki, üç derece şeklinde ilerlemektedir diyor. Tamam. Bu caddede yedi yüz on dokuz ev bulunduğuna göre numaralandırma için kullanılan açıların toplamının esas ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hay hay. Yani dolayısıyla bir dereceden yedi yüz on dokuz dereceye kadar numara vermişiz. O zaman ne yapabiliriz değerli arkadaşım? bir artı iki artı üç artı nokta nokta yedi yüz on dokuz derece olacaktır. Değil mi? Evet. Bu da neye eşittir? yedi yüz on dokuz çarpı yedi yüz yirmi bölü iki diyebilir miyiz? Yani, e, nedir? N çarpı n artı bir bölü iki değil mi? Birden n'e kadar olan sayıların toplamı. yedi yüz on dokuz çarpı yedi yüz yirmi bölü iki. Şimdi biz burada ne istiyoruz? yedi yüz yirmi ikiye bölersek üç yüz altmış. Yani üç yüz altmış çarpı yedi yüz on dokuz, e, sayısının esas ölçüsünü istiyoruz. Şimdi bunu burada şunu düşünmemiz lazım. Bu sayı zaten üç yüz altmışın bir katı değil mi? Kaç tur atmış? Pozitif yönde tam tamına yedi yüz on dokuz tur atmış. Yine başlangıç noktasına gelmiş mi? Gelmiş. O zaman bunun esas ölçüsü kaç derecedir? Denktir. sıfır derecedir. Doğru mu? Esas ölçüsü sıfır derecedir. Çünkü bu başlangıç noktasındadır. Neden? Çünkü üç yüz, yedi yüz on dokuz defa, e, x ekseniyle pozitif yönde tam olarak dönmüş. Açımız yine başlangıç noktasına kaldığımız için sıfır derece olacaktır. Gelelim sekizinci sorumuza. Bir atlı karıncada Ali Baran'ın bindiği atın, e, atın atlı karıncanın merkezine olan uzaklığı üç santimetre, üç metredir diyor. Tamam. Hiç atlı karıncaya bindin mi? Evet. Yani bilmiyorum, eskiden bizim çocukluğumuzda Luna Parklar vardı. Sen de hiç o Luna Park, e, kültürü oldu mu? Luna Park'a gitme şansın oldu mu?
Ee, gittiysen de o zaman mutlaka herhalde atlı karıncaya binmişsindir. Evet, çocukların genelde favorisi, çocukluğundan bahsediyorum zaten. Favori bineceği. Bu merkez diyelim, O diyelim. Merkezimizin uzaklığı dışarıya üç santimetre. Yani yarıçapımız üç metreymiş. Düzeltiyorum, üç metre. Atlı karınca on dört pi bölü üç derece radyanlık açı yaparak döndüğüne göre. Şimdi on dört pi bölü üçün esas ölçüsünü bulmak istersek iki ile çarptık altı. altı on dördün içinde iki kere var. on iki pi bölü üç artı iki pi bölü üç. Dolayısıyla pi yerine de pi yerine de ne diyebiliriz? Ee, yüz seksen derece yazarsak iki pi bölü üçü bulalım. Yani esas ölçüsü kaç derecedir onu bulmaya çalışıyorum. yüz sekseni üçe bölersek altmış derece cinsinden altmış çarpı iki yüz yirmi derecedir. Bu da denktir yüz yirmi derece. He. Yani yüz yirmi derecelik bir açı yapmış. Dönme açısı yapmış. Döndüğüne göre Ali Baran'ın atlı karıncaya ilk bindiği noktaya göre kaç metre yer değiştirmiştir diyor. E o zaman gayet açık değil mi? İlk bindiği nokta burası olsun. Buraya göre yüz yirmi derecelik açı yaptığın takdirde şöyle ilerleyecek. Buraya gelecek. Burası da B noktası olsun. Ve burası zaten yarıçap olduğu için üç. Burası nedir? yüz yirmi değil mi? Burası da yüz yirmi derecedir. Şimdi bizim için nedir? İlk bindiği noktaya e, Baran atlı karıncaya ilk bindiği noktaya göre kaç metre yer değiştirmiş olur? O zaman bizim burada ne yapmamız lazım? Bizim burada A'dan B'ye uzaklığı ne kadar uza- mesafe yol aldığını bulmamız gerekiyor. Daire uzunluğu olarak değil. Dairenin uzunluğu, yay uzunluğundan bahsetmiyor. Sonuçta aldığı yol, aldığı yol e, dikeyde nedir? A'dan B noktasına geliyoruz. Doğru mu? A noktasından B noktasına geliyoruz. Şöyle bir hatırın var mıydı? Hatırlatma yapmıştım ben daha önce. otuz otuz yüz yirmi üçgeni hatırlıyor musun? Evet, bu otuz otuz yüz yirmi üçgeninde şöyle bir kere hatırlatalım istersen. yüz yirmi, otuz ve otuz. Buraya A, A, buraya da A kök üç demiştik, hatırlıyor musun? A, A, A kök üç. İstersen bunu dikme indirerek de gösterebilirim ben sana. iki indirdim dikme iki eşit parçaya böler ki buradan değerli arkadaşım burası altmış derece. Evet, doksan derece. doksanın karşısı A ise otuzun karşısı A bölü iki, altmışın karşısı A kök üç bölü iki. Burası da A kök üç bölü iki benzer şekilde. İkisini toplarsak A kök üç olduğu ortaya çıkacaktır. Yani burası üç, üç ise burası da o zaman ne olacaktır? üç kök üç metre uzunluğunda olduğu anlaşılacaktır. Bu da teyit edelim sorumuzun doğru cevabının E seçeneği olmasıyla mümkündür. Toplam yer değiştirmesi A'dan B'ye olan uzaklıktır. Bunu unutmayalım. Anlaştık. Evet. Bu şekilde de sekizinci sorunun sonuna geldik. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Hı hı, güzel bir soru.
Biniş kabininin yerden yüksekliği iki metre olan bir dönme dolabın merkezinin yerden yüksekliği on sekiz metredir diyor. Hı hı. Merkezinin yerden yüksekliği, yani dönme dolabın merkezinin yerden yüksekliği on sekiz metredir diyor. Yani burası merkez olduğunu düşünelim. on sekiz. Şu platformda da şurada kabinin o zaman boyu da iki metre. Sonuçta on sekiz metre olduğu anlaşılıyor. Dönme dolaba binen Selin bindikten itibaren dönme dolabı dolap saatin ters yönünde, yani pozitif yönde bin beş yüz derecelik bir dönme açısı yapıyor diyor. O zaman sevgili arkadaşım bin beş yüz derecelik dönme açısının esas ölçüsü nedir? dört tane e, üç yüz altmış değil mi? bin dört yüz kırk yapar ki artı altmış derece yapar. E, o dolayısıyla bizim esas ölçümüz kaç olacaktır? altmış derece olacaktır. Hı hı. altmış derece olduğunu unutmayalım. Şimdi devam edelim. Selim bindikten itibaren dönme dolap saat yönünde bin beş yüz derecelik bir dönme yaptığına göre diyor. Hı. dört tur atmışız. dört tur attıktan sonra altmış derece ilerlemişiz. Şimdi bunların her bir açısı eşit olduğuna göre kaç tane var burada? Ee, altı, altı, on iki değil mi? üç yüz altmış bölü on ikiden otuzar derecedir. Yani her birisi arasındaki açı otuzar derecedir. Pozitif yönde hareket ettiğine göre bu hareketli. O zaman burada bindiğini düşünelim. bir, iki. Yani dönme dolabımız bizim nereye geliyor? Buraya geliyor. Şu anda biz buradayız. Değil mi? Yani Selin şu anda iki birim buraya doğru hareket etmiş oldu. Burayı, e, burayı umarım anlamışsındır. Bizden ne diyor? Dönme e, açısı yaptığına göre Selin'in yerden yüksekliği kaç metredir diyor. O zaman bizden istenilen şey sanırım bunun yerden yüksekliği değil mi? Yani şuranın yerden yüksekliği. Evet. Şimdi biz bunu nasıl bulabiliriz? Tamam. Ee, buradan karşıya dikmeyi indirebilirim. Evet. İstersen de başka bir renk alalım. Orada daha rahat yapalım. Ya da şeklin dışında da çizebilirim. Şuradan çizdim. Tamam. Şimdi e, şurayı bilmiyorum ama açımızın otuz otuz altmış derece olduğunu biliyoruz. Yani şu açımız altmış derece. Doğru mu? O iki tane döndüğü için altmış derece. Şimdi bu uzunluğumuz bizim kaç santimetreydi? on altı santimetreydi. Yani her bir dönme dolabın uzunluğu, kolları kaçar santimetre? on altı santimetre. O zaman biz şurada şöyle bir dik üçgen oluşturabilir miyiz? Daha iyi anlayabilmen için şöyle çiziyorum. Bu dik dönme dolabın kolu, değil mi? Ee, o zaman burası on altı santimetre, on altı metre. Burası dik, burası da altmış dereceydi değil mi? Şu çizdiğimiz üçgende mavi boyalı olan bölge. Burası altmış derece. Değil mi değerli arkadaşım? O zaman şöyle hemen otuz altmış doksan üçgenini kullanalım. doksanın karşısı on altı ise otuzun karşısı sekiz metre ve altmışın karşısı da altı sekiz kök üç Metre olacaktır. Şimdi şunu düşünüyoruz. O zaman şu mesafemiz bizim kaç sant-, kaç metreymiş? sekiz metreymiş. E bunun yerden yüksekliğinden bahsediyoruz. E, e, burası on sekiz metreydi komple. on sekiz metreydi. E, şurası, e, sekiz metreymiş. O zaman bizden istenen yer burası değil mi? Burası. O zaman buraya x diyelim. X eşittir. Yani yerden yüksekliği on sekizden kaç metre aşağı ineceğiz? sekiz metre aşağı ineceğiz ki bu da bize on metre yükseklikte olduğumuzu gösterecektir ki bu da sorumuzun doğru cevabının A seçeneği olduğunu gösterir. Kontrol edelim yaptıktan sonra off diyoruz. Doğru bulmuşuz, yanlışlık yok. Evet değerli arkadaşım, dokuzuncu sorumuzda bu şekilde doğru cevabı A seçeneğidir. Gelelim gelelim onuncu sorumuza. Evet, Senanur Suhra Suhara, özür dilerim. Değişik bir isim. Senanur ve Suhara matematik dersinde performans ödevi olarak bir radyan saati tasarlamışlardır. Tasarımı yaparken Senanur akrep ve yelkovanın, e, kovanlı bir saat çizmiş ve tam saatleri işaretlemiş. Suhara ise bu saatlerin radyan saatleri cinsinden değerlerini yazmıştır. Tamam, yani radyan saati. Yani evet, örneğin saat tam sıfır altıyı gösterirken akrep pi sayısını, yelkovan ise sıfır sayısını göstermektedir, değil mi? Yani önceden burada ne vardı? altı var iken şimdi burada pi oldu. Değil mi? O zaman, e, burası sıfır. on ikide biri değil mi değerli arkadaşım? on ikide biri. Yani iki pi bölü on iki der isek pi bölü altı radyan olacaktır. Saat bir. Değil mi? Pi bölü altı. iki pi bölü altı. üç pi bölü altı. dört pi bölü altı. beş pi bölü altı ve altı pi bölü altıdan pi olarak gidecek değil mi bu şekilde? Evet. Tamam. Yani, e, saat yedi ise yedi pi bölü altı, sekiz ise sekiz pi bölü altı, dokuz ise dokuz pi bölü altı, on pi bölü altı, on bir pi bölü altı, on iki pi bölü altı olarak gidecektir. Ya da sıfır. Buna göre değerlerden hangisi yanlış gösterilmiştir? E, yanlış gösterilmiştir diyor değil mi? Şöyle bakalım. sıfır ikide iki pi bölü altı yani pi bölü üç yapıyor mu? Evet, pi bölü üç yapıyor. Doğru. sıfır beş diyor. O zaman beş pi bölü altı mı? Doğru. sıfır yedi diyor. yedi pi bölü altı olması lazımken yedi pi bölü on iki demiş. Yani sorumuzun yanlış olan seçeneği, yani sorumuzun doğru cevabı ama yanlış olanı nedir? C seçeneği, burası yedi pi bölü altı olması gerekiyordu değil mi? Diğerini kontrol edelim. sekizde sekiz pi bölü, sekiz pi bölü altı olacaktı. Buradan da dört pi bölü üç doğru. onda on pi bölü altıdan beş pi bölü üç, bu da doğru. O zaman onuncu ve son sorumuzun doğru cevabı değerli arkadaşım nedir? C seçeneğidir. Evet, bu şekilde de pekiştirme üçün de sonuna geldik. Yeni bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.